Sağdan gelen hazır. Tut malisi var. Oyna. D B'si var. Bırak onu ölecek. Sağ çekti hazır.
Kör, kör. Magi çekti arkaya.
Aldım on kanımı. Kavanı sağ Devam et.
Bak Lagertha içimizde hepsi.
Aynen. Oyna. Oyna.
Güzeldi.
Dedeye vur.
Dedeye vur, dedeye vur.
Dedeye vur. Tekli on kan çeviriyorum. Gece halde ölme. Tut işini bir saniye malisi var. Buffer on kan ben attım. Çekti. Aldım on kayı.
Torka, torka vura vura geri çık.
Devam et.
Torka vura vur.
Gece konu haldesi. Kavas doğru. Z'den tara.
Biri var.
Devam et.
Bırakma öldü.
Üstüme koşsana. Bak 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 bana okçu, vuran okçuya gel. Bana vuran okçuya bak. Üst bekliyor. Gece yazdı, gece yazdı. At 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 at. Kavas doğru bas. On kalıyor. Aldım onu.
Torka ölüyor.
Birlikte çıktım.
Türkçe buffer hazır. Malisi var. Buffer on kan bende.
Öldü.
Gel kavas sağ Z tara. Aldım onu Z tara. Z tara.
Kılıçsız oyna.
Desimin hazır. At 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 at. Mesela bir D B'si. Apo koş. Apo koş aldım onu.
Ama tamam.
Hazır kavas doğru bas. Hemen mage solunda. Torlu. Kes onu, kes o birliği, kes o birliği.
Tepe çekti.
Apo sen bende kal
Koş o mageyi şimdi.
Apo bir kür at kanka.
Gavine, gavine aldisi oyna. Gavine aldisi oyna. Mage sağda. Gece on kalacak. Koş sen. Bırakma.
Öldü. Lady'ye dön.
Devam et. Kavas doğru. Z, Z oyna. Z'den öyleydi.
Sanki kaldırdı.
Devam et. Kaldırdı mı?
Ben kaldırmış.
Aldım o kadar içinde.
Yön.
Gavine'nin dibine. Gavine aldesi. Magen D B'si var. Koş. Malisi var. On kaç çeviriyor. Aldım onu. Devam et. Arka, okçular beni dikkat. Gece on kat deniyorum. Aldım on kat.
Devam.
Kavas abla devam et. Rahat oyna.
İçinde
Gece haldesi. Kavas doğru tara. Tara.
seksen açtım.
Aldım on kayı. Hemen mage içinde. Bir içine koş birliğe.
Çiftle hemen.
Öldü öldü öldü.
hepsi öldü.
Lady yanımda.
Lagertha'ya vur. Lagertha arkada. Bizde kalsın.
Bir onda ben aldım.
Gece oraya.
Bir onda ben aldım.
Gereken Z, Z vura vura. Yani hiç korkma. Desim ben de hazır.
Meleği bırakma.
Aldım o kadar. Aldesi bana suya gir. Hazır. Bu taraf torlu bas.
Aldım ikiyi.
Bas hemen geri. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Hava kilitli.
Kaldırdım gece kurdunu. Geri kaçın.
Şimdi gelin kesin beni bari.
Açtım seksen.
Blink'im var.
Aldım on kayı.
Açtım seksen.
Hazır abi dön arkaya. Atla bas.
Bir onda ben aldım. Çok güzel.
İyi ya görev bitti ya. Sağıma gel. Birlik hazır. Desim bir desimin hazır. At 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 koş böyle. Sağ solu var.
on aldım.
Aldım onu. Almadım. Alacağım onu. Aldım. Bir birlik var mı? Soluma gel. Soluma gel.
Var ama.
Soluma gel hazır.
Evet.
Yok abi atla bas.
on aldım.
Abi havada öldük ya.
Yok yok güzel güzel. Nefe geldi bana. Karşı
Gavini dur.
Ben alam.
Durun.
karşı hazır. Atla bas.
Oo.
Aldım on kayı.
seksen.
Karşıya hazır. Atla bas.
on aldım.
Bas hemen geri dön tara.
Çok iyi.
Sol köşeye. Sol köşeye hazır. Atla bas.
on aldım ben.
Ya tam yerine girdim biliyor musun? Mana bastım. on kaç çevirdim. Gavino koş. Gavino al desin sol tepe dön. Solu bas.
Aldım o kadar.
Oo.
Sağıma gel, sağıma gel.
Mage birlik var mı?
Kimin kim var?
Atla bas. Çok güzel girdim ha.
Yok.
Onka. Hazır ol. Bu tarafına hazır.
Döndü Evet.
Atla bas.
Onu aldım.
Bıraktım. Aldım iki.
Git.
Çocuk bassınlar. Önü şimdi tolaştım. Karşı uzat. Çok güzel. Çok güzel. Aldım o kadar.
Topla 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 topla.
Daha ilerisi var, daha ilerisi var.
Biraz geliyor mu abi?
Yetişir.
Atla bas. Torlu.
Onu aldım.
Yok. Dön sağ birliğe doğru.
Angel'ı da attım.
Aşama hazır.
Fuat
Aşama var mı?
Birini sildim.
Evet.
Hazır.
Var.
Atla bas. Uy aldım o kadar.
Ne bileyim amına koyayım ya.
Aldım ikiyi.
Kalkan tak çık artık, durma orada.
Gece tek, gece tek.
Söyleyeceğim onu kör.
Karşı mage hazır. Atla bas.
devlet.
At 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 at. Hazır koş bas aldım o kadar.
Lag var oyunda.
Koşarak git deste çıkalım. Koş. İçine, içine, içine hazır torlu bas.
Kalkan.
Bas kafanı. Aldım o kadar.
Sabır, asas kılıcı atıyor.
Desin ben de hazır. İki partiye gidiyorum. Al desi sağa koş torlu bas. Tara.
Kör.
Kavan abi içeri doğru gelsene. Geri aldım o kadar. Bana tut. Bırak bana.
Tek parti Magen yanındayım.
Kılıç sil Z'ye tara tara. Geri doğru tara. Devam et. Geceye hazır. At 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 at. Al desi çık.
Birliğe vur.
Buffer'ın kası bende.
Kit.
Karabey şey değil.
O da bende, o da bende.
Yok yok. Buffer atacağız. Dön influencer'a Malis'e gel.
Kür onlara, meleği körledim.
Yok ben beni şey kuryen çekti.
Hazır. Dön sağına hazır. Bas kafanı. Aldım o kadar. Oha mage mi vurdu?
Şey, Mage yan, yanımıza kadar gelmiş.
Ha sağımda mage vurmuş.
Evet al. As alıyorum bak.
Durmayın. Geliyorlar.
Açıklayacak bir şey yok da parti vurdu sana. Linkim yok.
Fatih kör kullan. Kavan sağ bu kendi kör aldım ben. Çok güzel. Aldım on kanı. Fatih da bir koştu geldi aldım on kanı. Seni kör aldım bana atar. Açın kendini tabii.
Seni oynatıyorum.
Gel tara. Oyna. Geri gel tara. Tekli D B'si var. Oyna. Kür aldım. Hazır dön. Bas kavan. Hazır dön. Bas kavan.
O altı yüzden döndü E P.
Aa.
Ah ah.
Al desi koş karşıma. Duvara karşı oyna. Tara burayı. Bir anda koş. Atla bas.
Ne P K'sı tutmadı ya.
Aldım.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Desin ben de hazır.
Sarı pelerin.
Yok şey değil, ben bir şey.
Al desi dön torlu bas.
Oh yeah.
Oh oh oh.
Aa.
Senin olur. Mele geliyor arkasına gel. Hazır ol. Bir anda hazır ol. Hazır arkasına atla bas. Aldım on kayı.
Tane vurabildim be. De gelmedi.
Vuramadım kanka.
Buranın çıkışı yok zaten.